Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çıtır börek sevenler için pratik çıtır kuru börek tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Bakın çıtırtısını duydunuz. Baklava hamurundan yapacağız. Hiç oklava kullanmadan pratik bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Oklava kullanmayı bilmeyenler için gerçekten güzel bir tarif. Çıtır börek sevenler için de öyle. Hemen yapma aşamasına geçebiliriz. Yoğurma kabımıza bir adet yumurtamızı alıyoruz. üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay bardağı sütümüz var. bir yemek kaşığı sirke çıtırlık versin diye, bir, bir tatlı kaşığı şeker, bir buçuk çay kaşığı tuzumuz var. bir yemek kaşığı tereyağımızı da ekliyoruz, karıştırıyoruz. bir çay kaşığı da pardon bir çay bardağı da su ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, bir çay bardağı suyumuzu da ekledim. Karıştırıyoruz. Şimdi elimle yoğurmaya geçeceğim. Ununu ilave edeceğim. Toplamda dört su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım arkadaşlar. Undan una fark eder. Unun kalitesinden bir iki yemek kaşığı fazla veya eksik olabilir. Kontrollü kullanmanızda fayda var. Orta kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Ne çok sert ne çok yumuşak olacak arkadaşlar. Kulak memesi kıvamından çok az sert bir hamur. Şöyle hamurumu tezgahıma alıyorum. Hemen toparlayacağım. Şu şekilde elimle toparlıyorum. Bu kısımlarını biraz atladım arkadaşlar. Videomu fazla uzatmak istemiyorum. Sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Şöyle üzerini kapattım. Bir on beş dakika dinlendirdim. Tekrar yoğuruyorum arkadaşlar. Hamurumuzu, hamurunuzu biraz toparladık sonra bir on on beş dakika dinlendirirseniz işiniz çok kolay olur. Hamurunuz çok daha kolay yoğrulur. Çok daha kolay birbirine geçer, özleşir. Bir iki dakika yoğurmanız yeterli olacaktır dinlendirdikten sonra. Şimdi hamurumu iki parçaya ayırdım. Şöyle şeritler haline getirdim. Küçük küçük parçalara bölüyorum. Ceviz büyüklüğünde bezeler hazırlayacağım arkadaşlar. Bakın şu şekilde bütün bezelerimi hazırlıyorum. on sekiz adet beze hazırlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bezelerimi hazırladım. dört yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı unumu aldım, bir kaba karıştırdım arkadaşlar. Un ve nişasta karışımına batırıyorum bezelerimi. Tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Un ile nişastayı karıştırdım arkadaşlar. Sadece un kullansaydım açarken birbirine yapışırdı. Sadece nişasta da kullanmak istemedim. Yerken ağzımıza fazla nişasta gelmesin diye. Un ve nişastayı karıştırdım. Bütün bezelerimi bu şekilde tatlı tabağı büyüklüğünde açacağım.
Bakın açtım. Bütün bezelerim hazır. Şimdi un ve nişasta karışımından aralarına bir tatlı kaşığı ekliyorum. Bakın hepsini. Altışarlı gruplar hazırlayacağım. on sekiz adet bezem var. Altılı gruplar hazırlayacağım. üç gruba ayıracağım. Bakın şu şekilde bastırıyorum. Ters çeviriyorum. Bastırıyorum kenarlarından. üç gruba ayırdım. Bakın altışarlı üç gruba. Diğerlerini kenara alıyorum. Bir tanesini açmaya başlıyorum. Şöyle nişastalarını da kenardaki nişastalarını da üzerine topladım. Merdanemle hafif hafif bastırarak açmaya başlıyorum. Arada bir mutlaka ters çevirin. Alttaki yufka küçük kalacaktır. Şu şekilde bakın ne kadar kolay açılıyor. Dinlendi hamurumuz. Çok güzel bir hamur. Ev baklavası hamurudur arkadaşlar bu. Ev baklavası hamurundan bir börek hazırlamak işte istedim. Düşündüm bu şekilde. Uyarladım. Çıtır börek sevenler için, çıtır çıtır sevenler için gerçekten güzel bir börek. Şöyle nişastalarını toparlıyorum tezgahımdaki. Birazcık daha açacağım. Oklava kullanmayı bilmeyenler için arkadaşlar bu şekilde merdane ile hazırladım. Pratik bir şekilde hazırladım böreklerim. Bakın yufkalarım inceldi ama biraz daha incelteceğiz. Bakın şu şekilde gayet ince oldular. Ama daha, daha ince, daha çıtır çıtır olmasını istiyoruz. Baklava yufkasına yakın bir kalınlıkta olmasını istiyoruz. Kat kat ayrılmasını istiyoruz. O yüzden şimdi arasına sıvı yağ ve tereyağı karışımından sürüyorum. Malzeme listemi açıklamalar bölümüne yazacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Bakın şu şekilde aralık ara katlarını fırça yardımıyla yağlıyorum. Sıvı yağ ve tereyağı karışımımla hepsinin ara katlarını yağlayacağım. Ceviz büyüklüğünde bezelerimiz vardı. Bakın bu büyüklükte açtık. Biraz daha açacağız ve incecik olacaklar. Hepsini bu şekilde yağladım. Son katında yerleştireceğim arkadaşlar.
Bakın hepsini yağladım. En üst katına sürmemize gerek yok. Yanlışlıkla ben birazcık sürdüm. En üst katına sürmüyoruz çünkü merdanemize bulaşabilir. Şu şekilde açıyoruz. Alt üst çevire çevire. Merdanemize çok fazla bastırmadan hamurumuzu biraz daha genişleteceğiz. Ve böylelikle daha ince yufkalar elde edeceğiz. Arasına yağ sürdüğümüz için nişasta kalıntıları da var. Kesinlikle birbirine yapışmayacak. Piştiği zaman kat kat ayrılacak. Böylelikle hiç oklava kullanmadan incecik yufkaları olan çıtır çıtır bir börek hazırlamış olacağız. Çok fazla çıtır börekleri sevmiyorsanız bu böreği yapmayın arkadaşlar. Eğer çıtır börek seviyorsanız, çıtır çıtır olsun, ağızda dağılsın istiyorsanız bu böreği mutlaka denemeniz lazım. Peynirli kuru baklava gibi oluyor arkadaşlar, açıkçası size söyleyeyim. Zaten baklava hamuru söylemiştim, belirtmiştim başta. Ev baklavası hamurudur. Bu hamurdan ev baklavası da yapabilirsiniz. Bu büyüklük yeterlidir arkadaşlar. Ben arasına lor peyniri kullandım. Yağlı bir lor peyniri kullanırsanız çok daha lezzetli olur. Beyaz peynir kullanmanızı tavsiye etmem çünkü arasından akabilir. Eğer beyaz peynir kullanırsanız, elinizde beyaz peynir varsa yapmak istiyorsanız beyaz peynir kullanırsanız böreklerinizi kesmeden pişirin. Kestikten, piştikten sonra kesersiniz. Yoksa aralarından akacaktır. Lor peyniri kullandığımız zaman lor peyniri çok fazla erime yapmıyor, akmıyor arasında. Yağlı bir lor peynir benimki. Kendim yapmıştım lor peynirimi. Eğer lor peynirinizin içerisine evinizde varsa bir yemek kaşığı kadar kaymak eklerseniz onu daha yağlandırmış, lezzetlendirmiş olursunuz. Normal bir lor peyniri aldıysanız marketten. Yoksa da o şekilde de kullanabilirsiniz. Biraz daha bol kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Benimkinin içi biraz az gelmişti. Biraz daha bol olsa daha güzel olurdu. Siz birazcık daha bol kullanabilirsiniz. Şu şekilde rulolar yapıyorum. üç tane adet rulo yaptım. Şimdi bunları keseceğim. Uç kısımlarından düzeltiyorum. Şu şekilde kesiyorum parmak büyüklüğünde. Tepsime yerleştireceğim. Fırınımı önceden yüz seksen derece ısıttım alt üst ayarda. Böreklerimin hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Üzerlerine yağ sürüyorum arkadaşlar. Yağlı karışımımdan sadece yağ sürüyorum. Başka bir şey sürmüyorum. Çok aşırı kızarmasını istemiyorum. Çünkü baklava ayarında kızarmasını istiyorum. Bakın yüz seksen derecede bu kıvamda kızarana kadar pişirdim.
Dakika vermiyorum çünkü herkesin fırını farklı. Pişme süresi değişebilir. Bakın tel tel ayrıldı, kat kat oldular. Çıtır çıtır oldular. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Umarım faydalı olmuşumdur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın çıtırtısını duyuyorsunuz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.